Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Efendim hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizlerle birlikte yeni işlem gününün ilk yine videosuyla devam ediyoruz. Ee, piyasa analizlerimize şimdi teknik anlamda başlıyoruz. on iki Temmuz bugün çarşamba, saatlerde on biri yirmi geçiyor şu anda ve şişe cam fabrikamız kırk yedi liralık mevcut fiyatlamasıyla hala kırk altı kırk altı beş yüzün üstünde kapanışlar yapmaya çalışmaya devam hala ediyor. Borsa İstanbul'da yaşanan yükselişlerin etkisiyle birlikte yükseliş yönlü biz bir eğilim göremedik. Maalesef yatırımcısının biraz sabrını zorladı son dönemlerde. Borsa İstanbul'da iyi hareketler gördük aslında. Yine rekorlar tazelendi. Ama tekniğin beklentisi olan, hedeflerimiz olan herhangi bir kırk dokuz beş yüz gibi kırk dokuz elli gibi değerlere bakın bir ilerleyişte bulunamadık. Teknik bunu hala destekliyor ve herhangi bir teknik anlamda bozulma da yok ama tahta tarafında maalesef bir türlü buraya doğru bir yükseliş yönlü bir eğilimin, yani tekniğin ve temelin ve piyasadaki yükseliş yönlü eğilimin şişe cama bir etkisini fiili olarak göremedik. Evet tekniği güzel, evet temeli de güzel, evet borsa da güzel, piyasada bir alım iştahı var gözüküyor şüphesiz ama şirkete bu yansımadı. Yani bir türlü evet trend direncini kıran kırk dört üç yüz kırk beş yedi yüzün üstünde fiyatlayan değil mi? Hep anlattığımız fiyatlar. Bunların üstünde kalan şişe camda ve hala bir etki göremedik. Bunlar evet var ama hala yansımıyor cebimize. Kar olarak yansımıyor.
Yatırımcısı beklemeye devam ediyor. Geriye yalnızca beklemek kalıyor. Bu tahta ancak şu mavi çizginin altına salarsa, yani kırk altı beş yüzlerin altına salar, kırk altılı fiyatlara böyle inmeye başladığımı bilin ki tahta artık buradaki trendinin üstünde kapatamamış anlamına gelir. E zaten borsa yükselirken doğru düzgün yükselemedik. Piyasaya en ufak bir düzeltme eğer gelirse kendimizi kırk altı beş yüzlerin yine altına bulup yine böyle bir aşağı yönlü eğilim anlatma olasılığını aktarabiliriz. Yani şirket gidemedi çünkü. Yani gitmeyen borsa giderken gitmiyorsan ne zaman gideceksin? E, o yüzden dolayı bugün baktığımızda yine konumuz kırk altı beş yüzün altına inmemesi gerektiğini anlatacağız bugün ve önümüzdeki süreçte. Eğer kırk altı beş yüzün altına inersek momentum kaybederiz. Unutmayın. Zaten gidemedik. E, gidemediğimiz için de bir düzeltmeye inme olasılığı bu sefer öne açılabilir. Hala böyle bir şey yok. Hani olursa diye anlatıyorum. kırk altı beş yüzün hala üzerindeyiz. Bunların üstünde kapattığımız müddetçe genel itibariyle kırk dört üç yüz kırk beş yedi yüz düzeltme seviyesini izleyerek hep kırk altı beş yüzün üstü fiyatlasını istiyoruz. Bu olduğu müddetçe her zaman yukarıda kırk dokuz beş yüzleri hala anlatma olasılığımızın var olduğunu unutmuyoruz. Var yukarıda ama hala biraz daha bekletiyor bizi, bilginize. Şimdi Petkim ile devam ettiğimizde Petkim şirketimizde ise yükseliş yönü tabii ki eğilimler vardı. Hep on yedili fiyatlara bekleyeceğimizden bahsetmiştik. Yine bugün biraz piyasa tarafında yaşanan biraz momentum kaybı şirketlere yansımaya başladı. Ama baktığımızda şirketimizin herhangi bir şekilde bir tabii teknik manda bir sorun yok. Dün de biraz kırmızı kapattık biliyorsunuz ki. Bugün de bir kırmızı mum atmaya devam ediyoruz sabah saatlerine saatler on bir buçuk iken ama yani biz şurayı takip ediyoruz bakın. Bu nokta bizim için çok önemli. Daha önce birçok kez test ettiğimiz ama tutunmakta ve kırmakta başarılı olamadığımız bir nokta olarak karşımıza burası çıkmıştı. Bu noktanın asla altına inmemeyi takip edeceğiz. Hani diyorduk ki hep on altıyı kıralım geçelim diye. Artık bir kere bunların üstüne çıktık ve bu on altılı fiyatların üstüne kapattığımız kaldığımız müddetçe e, Petkim şirketimizde herhangi bir momentum kaybı beklemeyeceğiz. Nasıl ki bugüne kadar hep kırsın, on altının üstüne fiyatlasın, bunların üstüne çıksın, atsın diye anlatmıştık. Petkim şirketimizde on altılı fiyatların üstünde kapanışların devam etmesi gerektiğini ve bunların altına sarkmaması gerektiğini, hep on altılı fiyatların üstünde kalması gerektiğini, yani en kötü on beş sekiz yüz sapma der. En kötü on beş sekiz yüz gibi hani bu fiyatlar on beş sekiz yüzün altına inmeyen hep on altılı fiyatların üstü kapatan Petkim ihtiyacımız var. Çünkü eğer bu olursa, yani on altının üstü fiyatlayamaz, on beş sekiz yüz gibi fiyatların altına sarkmaya başlarsak tekrar alttaki trende gireriz. Bu da bizi tekrar aşağı doğru gap kapatmaya doğru e, eğilime, yükseliş yönü on yedi. on yediyi kırarsak on sekizler ya da yirmili fiyatları anlatmaktan çok aşağı doğru bizi bir kez daha işte ne kadar altta on beş kırk beş var. on beş lirada gap var işte gördüğünüz gibi on beş sıfır beşlerde filan, yani aşağı yönlü eğilimin önü açılır. Para çıkışıyla başladık bugün. Ee, biraz geri çekilme sürüyor. Dediğim gibi on beş sekiz yüzün asla altına inmeden hep on altılı fiyatları izliyor olacağız. Bunların altına inmediğimiz müddetçe yine on yedi. on yediye mi kırdı? on sekizler, yirmiler anlatılmaya devam yine edilecektir. Yeter ki momentum kaybetmesin şirketimiz. Tüpraş'ımız Yeni işlem gününe on iki Temmuz çarşamba günü saatler on bir buçuk iken para çıkışıyla başladı. üç günden beri bir para çıkışı var, bir baskı var. Bank of America bugün de satmaya devam ediyor. E, baktığımızda e, on Temmuz pazartesi gününden bu yana baktığımızda hep BOFA satıyor. Pastanın yüzde kırkını sattı bugüne kadarki süreçte. on Temmuz pazartesi, on bir Temmuz salı ve on iki Temmuz baktığımızda e, çarşamba günü de incelendiğinde BOFA'nın satışları hala sürüyor. BOFA'nın satışlara başladık. Hala baskı bitmedi. Baskı bitmediği için şirket de aşağı doğru yine maalesef eğilim gösterdi. Hala seksen üç seksen yedi bandının tabii ki altına sarkmadık. Hani bunu hep anlatıyoruz. Anlatmaya devam edeceğimizi bir kez daha vurguluyoruz. Herhangi bir sorunumuz burada yok. seksen üç seksen yedi rakamının üstündeyiz. Ama dediğim gibi önümüzdeki süreçte bu seksen üç seksen yedi rakamının üstünde kapattığımız müddetçe sorunumuz yok ama yani BOFA'nın baskısı bitmeli ve para çıkışları sona ermeli. O yüzden gidemiyoruz. Normal teknikte müsait, temel de müsait, piyasa da normalde müsaitti. Şu ana kadar doksan sekiz yüzlü fiyatlar gelme olasılığı yüksekti. Ama baktığımızda Tüpraş'ımızda son iki günden beri, üç günden beri baktığımızda BOFA'nın baskısı ciddi e, yine gözükmekte. O yüzden bu baskı yüzünden gitmiyoruz. Hani burada kaldık, A K D bazlı yani bir sorun var. Oyuncu bazlı bir sıkıntımız var. Yoksa teknikte bir sorun yok. seksen üçün altına inmedikçe, seksen yedinin üstünde her kapanış yaptığı müddetçe en az doksan sekiz üç hane yüzde fiyatları anlatıp aktarmaya devam edeceğimizi değerlendirmekteyiz. Yaklaşık üç günden beri hep BOFA satıyor. Bu BOFA bitene kadar biraz daha bekleyeceğiz. Bu bölgelerde dalgalanma sürebilir bilginize. Aselsan'ımız burada ise baktığımızda şirketimizin altmış üçte olduğunu görmekteyiz. altmış dört dirençte biliyorsunuz ki hep anlatıyorum size. kırk dokuzun üstüne attığı günden beri önce elli yediye gideriz. elli yedinin üstüne atarsak altmış, altmış dört ve altmış dokuz beş yüz yetmiş gibi fiyatlara doğru bir yükseliş yaparız. Yukarı yönlü bir eğilim bekleriz sevgili dostlar diye anlatmıştık. Görüşümüzü koruyoruz ee, ama baktığımızda tabii dün biliyorsunuz ki bir dirence gitti. Dün bir altmış dörtlü fiyatlara vurdu. E dün de kıramayınca ne dedik hep beraber? Hedef derdeyiz. Yani bu yüzden ikinci hedefe geldiğimiz için kıramadık. Biraz geri çekildik. E, nasıl ki ilk başta altmış hedefine gelmişti, kıramamış, üç gün aşağı düşmüştü. Aynen öyle. Burada da mesela vurduk, kıramadık. Nasıl ki geçen hafta altmışı kıramayınca geri çekildiysek yine burada da altmış dördü kıramadığımız için geri çekiliyoruz. Normal. Bak ne yaptı? Geçen hafta altmışı kıramadı ama bu hafta kırdı geçti. İkinci hedefe gitti. Ha, bu hafta ne olur? altmış dört ile uğraşmaya böyle devam ederiz. altmış desteğini izleriz. Zaten majör destek biliyorsunuz ki elli yediden geçiyor. E, şuradaki destekten biliyorsunuz geçiyor. elli yediden majör destek. Bu rakamları zaten birlikte takip ediyoruz. E, bu noktaların üstünde kapanışların önemli olduğunu hep aktarmaktayız, elli yedi rakamlarını. Bu net. E, elli yedi zaten üstünde ama biz özellikle altmışı izliyor olacağız. altmışların üstünde kapattığımızda hep altmış dört savaşı devam edecek. altmış dördü kırar isek altmış dokuz beş yüz yetmişli fiyatta doğru bir eğilimde anlatıp aktarıyor olacağımızı unutmamalıyız. O yüzden hedefe dün gittiğimiz için biraz kıramadık. Biraz dalgalanma yaşanması normal olarak kabul edilecek. Dediğim gibi majör elli yedi, arada altmış desteğini izleyerek altmış dördünü kırmakla uğraşacağız ki yetmişli fiyatta doğru eğilim devam edebilsin.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.